Örgütle ilgili oldukları ve
Değiştiren Ergenekon soruşturmalarından sonra girdi Başladı kadını eylem yaptı.
8 kişi gözaltına alındı. Arslan
Yaptığının bilindiği ancak aleyhinde yeterli delil bulunmadığı için suçlanamadığı iddia edilen Kanat'ın 1,5 yıldır sürdürülen teknik takip sonucu yakalandığı anlatılıyordu. İddiaya göre teknik takipler sonucu Kanat'ın Pendik ve Tuzla'da olduğu belirlenen 3 imalathanesi ve bir deposuna baskın düzenlenmiş.
Bu bir nasip meselesidir. Diğer tüm başbakanların döneminde açılmıştır. Şu anda İmam Hatiplerde ihtiyacın çok üzerinde bir yığılma görülmektedir. Bu ihtiyaç fazlası farklı merkezlere yönelerek rejim için tehlike arz edebilir. Rejimi korumakla görevli kurumların haklı hassasiyeti de bu yüzdendir.
Elbette bu örgüte yardım iddiasıyla görüşme konusuydu. Herkes böyle bir örgütün kurulduğundan, var olduğundan, kendilerine lojistik destek veren PKK kamplarında silahlı eğitimler yaptıklarından ve yurt dışındaki örgütlenmesinden haberdardı ama soru işaretleri de vardı. Bu soru işaretlerine hem neden olan hem de arttıransa örgütün Ergenekon'la ilintili olduğuna dair çıkan haberlerdi. Bostan
Yardımcısı Ümit Erdal'la birlikte kimseye haber vermeden gece yarısı kura çekiminin yapılacağı polis akademisinin yolunu tutmuştu. Çünkü cemaatle bağlantılı yeni mezun komiser yardımcılarının nereye atanacağı önceden belliydi. En önemli yerler ise personel ve istihbarat dairesi. Zaten gelen ihbarlarda da Işık Evleri kökenli komiser muavinlerinin stratejik görevlere gelebilmeleri için isimlerinin farklı torbaya konulduğu bilgisi verilmişti. Bu olaya gazeteci Saygı Öztürk'ün Okyanus Ötesindeki Vaiz isimli kitabında da yer verildi. Öztürk'ün kitabında anlatıldığına göre torbaların başında oğluna Said, kızına Nur adı verdiği için Nurcuların lideri Said Nursi'yi çağrıştıran İmam diye bilinen bir emniyet mensubu vardı.
Başkan Abdullah Gül'ün onayıyla da Emin Arslan 13 Ocak 2010'da merkeze çekildi. 3 emniyet müdürünün de ortak özelliği çalıştıkları birimlerden uzak görevlere gönderilmeleri üzerine açtıkları davalar sonunda idare mahkemesi kararıyla eski görev yerlerine dönmüş olmasıydı. Murat Nemutlu ve Mustafa Aral KOM Daire Başkanlığı emrine, Arslan ise Emniyet Genel Müdür Yardımcılığı görevine mahkeme kararıyla dönmüştü. Zaten 2006 yılında da iddianamenin 4 ay sonra açıklanmasının ardından başlayan yargılamaların 5.
Koruduğu en önemli özelliği AKP öncesinde de AKP iktidarında da dönemsel iktidar dengelerini iyi okuyarak siyasi partilerden özerk kalmaya özen göstermek oldu.
ayında 9 ay çalışmasından sonra tahliye oldular. Süreç içinde Hamit Kanat'ın aslında Emin Arslan
İdeolojik
Olarak kendine yakın duran partilerin iktidar ortağı ya da tek başına hükümet olmasıyla da devletin her kurumunda ciddi bir güç elde etti. Said Nursi'nin fikirlerinin takipçisi olduğunu iddia etse de Gülen, Nursi'nin görüşlerini kendisine özgü bir tarzda yorumlayarak bugünkü politik gücüne ulaştı. Said Nursi'nin izinden giden Nur cemaatinin önemli birkaç liderinin arasındayken hükmettiği para miktarının bilinemez boyutlara ulaşması ve devlet kadrolarındaki örgütlenmesiyle neredeyse tek adam pozisyonuna kadar ilerledi.
Olduğu tartışmalı bir konu.
1970'lerden başlayarak özellikle eğitim alanında yaptığı yatırımlarla
geleceğin
avcının üzerine kayıtlı Kaleşnikov silahının ruhsatının da
iptal edildiği ve Emniyet Genel Müdürü teslim edilmesi gerektiği iddianamede yer alıyor. Aralarında Sosyalist Demokrasi Partisi üyelerinin de bulunduğu, Toplumsal Özgürlük Platformu üyelerinin de olduğu diğer 20 sanıktan 13'üne ise örgüt üyeliği suçlaması yöneltildi. Hanefi Avcı'nın arkadaşı olan eski işkence mağduru Devrimci Karargah terör örgütü üyesi olmak suçlanıyor.
Necdet Kılıç da 129 sayfalık
iddianamede tutuklu sanıklar arasında bulunan eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı'nın Devrimci Karargah Örgütü ve mensuplarına yardım suçundan 7,5 ila 15, yargı görevini yapanı etkileme suçundan 3 ila 6, soruşturmanın gizli ilan suçundan 1,5 ila 4,5, terörle mücadelede görev almış kişilere hedef gösterme suçundan 1 ila 3, ikametinde ele geçirilmiş ruhsatsız silahlar nedeniyle 6136 sayılı
yasayla muhalefet suçundan 7,5 ila 12 ve zincirleme şekilde kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme suçundan
2 yıl
Devrimci Karargah
Ben Yavuz gideceğim dedik, 5 kere gidemedim.
Ne diyeceğiz silahları, ne diye yazacağız?
Herkes galiba bireysel olarak bunun kararını aldı. Yani evet bir hani Facebook ya da sosyal medya kullanıldı ama herkes bireysel kararıyla burada ve bireysel çabalarıyla görme şansına eriştiği kitabı burada kamuya açık bir yerde okumak istedi. Onun için buradayız. Aslında 1996'da Susurluk'ta bir kaza olmuştu ve biz o dönemde çok ciddi bir şekilde hukuk, adalet, demokrasi gibi kavramları o dönemde sorguladık. Daha sonra bu tür meselelerin aydınlanacağını ümit ettiğimiz bir operasyonla başladı her şey, Ergenekon operasyonu diye. Biz mafya, siyaset, ticaret, bütün bunların nasıl bir ilişkiler içerisinde döndüğünü görmeyi ümit ediyorduk. Devletle bunların nasıl ilişkisi var, nasıl bir derin devlet yapılanması var, bu soruşturmanın sonucunu görmeyi ümit ediyorduk. Ama bu soruşturma kendinden farklı düşünen insanları susturmaya yönelik bir soruşturma haline dönüştü. Ve bu kitapta da aslında Bunun nasıl yapıldığına dair, bunun mekanizmalarının nasıl oluşturulduğuna dair ciddi bilgiler olduğunu düşünüyorum. Ve bunun için bu kitap çok anlamlı. Bunun için herkes, bu memleketteki herkes bu kitabın peşinde zannediyoruz. Ve bu yüzden siliniyor. Ama Fahrenheit 451 diye bir kitap vardı. Kitaplar yakıldığı için insanlar o kitapları ezberliyorlardı. Yani burada bugün hani kağıtlardan okuyoruz ama yarın öbür gün birer sayfasının ezberlenmeyeceğinin hiçbir garantisi yok. Ve hukuk, adalet ve özgürlük gibi kavramların tersine çevrilmesini bugün hala sorguluyoruz. Susurluk'tan bu yana hiçbir şey değişmemiş 96'dan bu yana.
Öncelikle biz düşünce ve ifade özgürlüğünün önünde bu tarz engeller konulmasının sonuna kadar karşıyız. AKP'nin bir an önce bu siyasetinden vazgeçmesi lazım. Kendisi vazgeçmese biz vazgeçeceğiz onu zaten. Türkiye'deki demokrasi mücadelesi, özgürlük mücadelesi, eşitlik mücadelesi bu tarz engellerle susturulamaz. Bizler bu tarz engellerin kaldırılması için elimizden geleni yapacağız. Bu tarz eylemlere devam edeceğiz yani.
Mevcut politikalar insanların gündeme getirecekleri veya ne bileyim zaruri hale gelen isyanlarını, seslerini ortaya çıkartıyor ve AKP hükümeti bunu çok iyi yapıyor. Başarılı aynı zamanda bu noktada. Yani nasıl milletin damarına basarız da bu şekilde bir isyan ederler. Bunu çok iyi bir şekilde yapıyor. Kendilerini tebrik ediyoruz bu noktada. Yani son zamana kadar yapılan Ahmet Şık, Nedim Şener, yani bu isimler genel olarak bakıldığında Türkiye'de önde gelen gazeteciler. Yani basılmamış bir kitaba dahi bu şekilde bir baskının uygulanması ise çok manidardır.
Ya neredesin, ben tahmin ettim sen. Neredesin? He? ATV'de mi gösteriyorum? Ya.
Aslında hepimiz aynı şey için buradayız. Eğer imamın ordusu varsa Ahmet Şık'ın da yoldaşları var ve buradayız ve sonuna kadar ona sahip çıkacağız. Nedim Şener ve Ahmet Şık dışarı çıkana kadar eylemlerimize devam edeceğiz. Yani teknoloji bence yasakları, özellikle faşizmi delip geçen bir şey ve binlerce insanın mail kutusunda, bilgisayarında şu an o kitap var.